Evet, herkese merhaba. on yedi Mart iki bin yirmi beş. Yeni bir haftaya daha başlangıç yapıyoruz. Tabii hafta sonu gelişmeler var. Geçen hafta on bin üç yüz seksen altı ile on bin sekiz yüz otuz seviyesinde bir aralıkla gittik ve yukarı yöne gittik. Çok iyiydik bence piyasa olarak. Çünkü yurt dışından ayrıştık. Yurt dışı bir manada bu işte Trump'ın, e, tarife savaşları, soğuk, e, savaşları vardı ve Trump'ın, e, bu tarife endişesinden ötürü yurt dışında biraz baskı vardı. Ama Cuma günü A B D tarafında teknoloji hisseleri yeniden yükselişe başladığında biraz daha toparladı diyebiliriz. Ama, ama, e, A B D tarafında, özellikle Amerika tarafında orada enflasyonun kontrol altına alma durumu gerçekleşiyor gibi. Hatta biraz daha beklentilerin altında geldi. Bu aslında, e, ekonomi için iyi ama korku şu, e, bu kadar talep kırılır, yani enflasyonda iyi gelmesinden de korkuyorlar aslında. Neden korkuyorlar? Acaba diyorlar satış yapamaz mıyız? Acaba diyorlar talep kırıldığı zaman ne olacak? Tam bir denge unsura gitmeye çalışıyorlar. E, dolayısıyla bir, e, iki bin yirmi beş yılı içerisinde iki kez faiz indirimi bekleniyordu F E D tarafından. Acaba üç olabilir mi? E, seçenekleri ortaya çıktı. Tabii bu da faiz indirimi ne demek? Piyasalara para basmak demek. Neden? Çünkü oradaki talebi de canlı tutmak istiyorlar. E, para bulunduğu zaman ancak talep canlı olabilir. Bir de paranın maliyetini azalttığınız zaman o zaman canlılık daha da kat be kat artacaktır. Dolayısıyla para kolay bulunduğunda, finansman maliyeti az olduğunda o zaman ne olacak? Tabii ki emtia tarafında gelişme olacak. Peki emtiada ne oldu? Emtiada altının onsu üç bin dolar gibi zirveyi test etti. An itibariyle birazdan Ekofin sitesine bağlanırız. E, Ekofin sitesinden de bütün rakamları öğrenmiş oluruz. Türkiye tarafında işler yolundaydı. Dediğim gibi yurt dışından biraz ayrıştık. Çünkü beklenen, e, kısa vadeli ralliye başlamış gibi olduk. Ama bu devam edecek mi, etmeyecek mi kendi disiplininize bağlı. Değerli dostlar, neden kendi disiplininize bağlı? Eğer siz kulaktan dolma bilgilerle işlem yapıyorsanız, şayet herhangi bir stratejiniz yoksa, yalnız birilerinin söylemine göre işlem yapıyorsanız maalesef ama maalesef bu yatırım, yani bu sermaye piyasalarında, e, kaybetmek durumunda kalabilirsiniz. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Onun için bir kere temel manada bu piyasaları iyi okumanız gerekiyor. Piyasa bize ne söylüyor? Piyasa acaba canlı mı, değil mi? Piyasaya, piyasaya güven var mı, yok mu? Piyasaya giren yabancılar neden giriyor? Hangi hisseleri alıyor? Nereden bakmam gerekiyor? Mesela ki ben kendi tweetimde yazdım.
Şubat ayı içerisinde işte en fazla alınan hisseleri yazdım yabancılar tarafından. Peki buradaki artış devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunları okumamız gerekiyor. Biz işte dilimiz döndüğünce burada anlatmaya çalışıyoruz. Bazen olanları anlatıp geçiyoruz ama olanları anlatıp geçerken de bakın ben tekstil tarafında sıkıntılı bir mevzu olduğunu, hala dünya üzerinde Türkiye tekstilden vazgeçmiş değil ama Avrupa tarafının bizi değil üç yüz dolar asgari ücreti olan e, Pakistan'ı seçmeyi, Tunus'u, Fas'ı seçmeye başladığını, Mısır tekstiline yöneldiğini, hatta ve hatta Türkiye'de üretim yapan tekstil tarafında Mısır'da üretme, işte Pakistan tarafına üretme gibi konuların söz konusu olduğunu söylemiştim. Peki bu konular nedir? Makroekonomik göstergelerin bize vermiş olduğu veri. E işte acaba bizim Borsa İstanbul kotasyonuna tabi olan tekstil firmalarının büyüyememe, piyasa değerini arttıramama sebebi olabilir mi üzerindeki en büyük baskı? Acaba Türkiye e, tekstil tarafında geriye doğru gidiyor diye e, bizim tekstil e, firmalarımızın piyasa değeri artmıyor olabilir mi? Onların çıkıp yani piyasa değerini arttıracak unsurların şunlar şunlar olduğunu söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece geri alım programlarıyla değil, firmaların e, C F O yani finans yöneticileri olsun, C E O'ları olsun çıkacak. Benim işte evet burası e, Pakistan'ın üç yüz dolarla iki yüz seksen dolarla işlem yaptığı piyasada ben bunları bunları yapıyorum. Benim piyasa değerim bu sebepten dolayı artacak deyip kendi firmasının, şirketinin yanında duracak. Böyle sessizlikle bu işler olmuyor. Onu da söylemiş olalım. Peki bu hafta ne bekliyoruz? Bu hafta hemen arkadaşlar size söyleyeyim. Ajandamızda ne var? Ee, bugün pazartesi günü TÜİK tarafından tarım üfe verileri açıklanacak. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcunu yayınlayacak. Ee, Bloomberg H T'de biraz anket var. Ankette de öncü tüketici güveni sonuçları takip edilecek. Hazine ve merkezi yönetim bütçe açığı paylaşacak. Bu rakamlar e, paylaşılacak. Salı günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na hazırlanan, TÜİK tarafından hazırlanan neydi? Konutla alakalı durumda ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından hazırlanan konut fiyatları açıklanacak. Burada e, ona bakacağız. TÜİK tarafından araç sektörü, otomotiv sektörü için önemli veri, trafiğe kaydedilen araç sayıları yayınlanacak. E, çarşamba günü e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yine uluslararası yatırım pozisyon verisini açıklayacak. Perşembe günü her zaman olduğu gibi biliyorsunuz hem e, Merkez Bankası'ndan hem de Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu tarafından haftalık sektör verileri açıklanıyor. Kredi kart harcamaları açıklanıyor. E, işte Te-, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından haftalık para ve banka istatistiklerini açıklıyor. Cuma'da e, Türkiye Cumhuriyet yine Merkez Bankası TÜİK'in verileri var. Tüketici güven endeksleri e, yayınlanacak diyoruz. Yurt dışı piyasalarında ne var? Yurt dışı piyasalarında da Çin'in yeni konut fiyatları. Bu arada Çin demişken e, Çin talebi arttıracak ekonomik politikalar uygulamaya başlayacağını söyledi. Bu manada borsa, borsa tarafına baktığımız zaman Uzak Doğu Asya piyasalarında hafif alım yönlü başladığını söyleyebiliriz. Belki burada pozitif bir etki yaratabilir bize. Onu da söyleyelim. Ee, Salı günü Japonya hizmet aktivitesi açıklanacak. Yani yurt dışında da veriler e, bu şekilde. Çarşamba günü Japonya dış ticaret dengesi, çekirdek makine siparişleri açıklanacak. Euro bölgesinde TÜFE'nin e, finans verisi e, açıklanacak. Merkez Bankası, yani Avrupa Merkez Bankası konuşmaları olacak. E, çarşamba günü A B D'nin Fed faiz kararı var. Makroekonomik beklentiler var. Fed e, Başkanı e, Powell'ın basın toplantısı olacak. Oradaki görüşmeler izlenecek. Yani çarşamba günü e, büyük veri gibi gözüküyor. E, Perşembe günü biliyorsunuz Japonya piyasaları kapalı olacak. Equinox günü diye yirmi bir Mart e, geceyle gündüzün eşitlendiği e, tarih. Orada tatil. E, o yüzden Uzak Doğu'da yani Nikkei iki yüz yirmi beş e, tarafında herhangi bir işlem olmayacak. Cuma günü Japonya'nın TÜFE, İngiltere'nin de tüketici güven endeksi açıklanacak değerli izleyenler. Evet, şimdi Ekofin sitesine bağlanalım. Ee, Ekofin sitesinde durumlar neler, ne gösteriyor bize? Onu da hemen hep birlikte burada bakalım. Ee, Mine hocam gelmiş yayına, teşekkür ediyorum ablacığım, sağ olasın. Ee, hemen şöyle Ekofin'in ana sayfasına geldik. Evet. Ee, yine burada teknik manada baktığımız zaman e, Borsa İstanbul yüz grafiğine dediğim gibi şöyle şunu da bir hacimi de bakalım, hatta şöyle bakalım. beş günlük bar baktığımız zaman şöyle bir, iki, üç, geçen hafta şu. Geçen hafta böyle bir e, kırmızı mum, devamı dördü de yeşil mum yukarı doğru hareket etti. Dediğim gibi on bin üç yüz seksen sekiz seviyesiyle on bin sekiz yüz otuz seviyesine kadar işlem gördü. İşte on bin sekiz yüz kırk seviyesinde kapattı hatta gün sonunda. Ve baktığımız zaman hacimlerde şöyle hafif aşağı iniş var. Dediğim gibi burada stratejimiz neydi? Hemen göstergelerden E M A'yı kullanalım. E M A'yı kullanalım. Gelsin. Ee, evet şöyle de bir sekiz günlük hareket yapalım. sekiz günlük şöyle stili de biraz kalınlaştıralım. Kırmızı olsun, herkes görsün. Evet, çok güzel. Şimdi bakın ben sekiz günlük ortalama nasıl güzel, güzel çalışmış onu görüyoruz. sekiz günlük ortalamanın üstünde devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Hatta altını bir test ediyor. Ondan sonra geri kapatıyor. Eğer yetmez diyorsanız hocam ben burada hani baktım ki hep sekiz günlük hareketin üzerinde gözüküyor.
O zaman bir tane daha on üç günlük. Bunun bu sayılarda nedir? Bu sayılarda e, Fibo sayılarıdır. E, çünkü Fibo sayıları da bize sektörde. Bakın bu da sekiz günlük ortalama on üç günlük ortalamayı kestiği andaki durum. Burada bize on üç günlük hareket destek olarak gözükecek şimdi karşımıza. on bin altı yüz otuz bir seviyesi bize destek olarak gözükecek değerli izleyenler. Bakın bu on üç günlük hareket ya sekiz günlük hareket on üç günlük ortalamayı aşağı keserse de nasıl devam ettiğini görüyorsunuz. Bu bir strateji. Yani bunu siz kullanmayabilirsiniz. Kendiniz deneme yanılma yöntemiyle hangi ortalama günlere göre hareket ediyor diye bakmamız lazım. Neden ortalamaları alıyoruz? O da önemli. Çünkü sekiz günlük ortalama, yani bir önceki sekiz günlük ortalama maliyeti olan insan ne yapıyor? Biz davranışsal finans noktasında yeri tahmin ediyoruz. Pozisyon tahmin ediyoruz. Dolayısıyla burada sizin stratejiniz önemli. Fiyatla ilgili yapacağınız stratejiler önemli. Peki hocam makroekonomik göstergeler bize ne diyor? Makroekonomik göstergeler şunu diyor değerli izleyenler. Makroekonomik göstergeler Türkiye'nin faiz indirim döngüsünde olduğunu, arz yönlü politikaların başladığını, işte kredi musluklarının açıldığını, finansman maliyetlerinin azaldığını, bunlar hepsi neye işaret? Bunlar biraz daha ekonomik aktiviteyi arttırmayla ilgili işaret. Peki hocam iki bin yirmi dörtten farkı ne olacak? iki bin yirmi dörtte Türkiye yüksek faizle e, savaşmak zorundaydı. Şimdi faizleri indiriyoruz. Biraz talep arttırıyoruz. Çünkü talebi de canlı tutmamız gerekiyor. Reel noktada e, faiz kazancımız pozitif. Tabii baktığımız zaman tahvillerden satış görüyoruz. İşte kur korumalı mevduattan çıkış görüyoruz. Yurt dışı tarafından hala girişler devam. Tabii peki bu nereye girecek? Bu işte Borsa İstanbul'da özellikle likit olan yerlere, yani BIST otuz, BIST elli ve BIST yüz e, firmalarına burada giriş olarak. Nereye giriş oldu hocam? Ne oldu? Sevgili hocam, burası Borsa İstanbul ve burada Borsa İstanbul'da ne yapılıyor? Şirketlerin ortaklık, yani ortaklık pay defterine nasıl bir yazılıyor? Ortaklık kağıtları satılıyor. Yani hisse senetleri, pay senetleri satılıyor. Peki bu pay senetlerinde ne oluyor? Karşımıza ne çıkıyor? Bu pay senetleri sattığı zaman siz ortaklık kazanıyorsunuz. Peki, peki nereye getireceğim konuyu? Hocam talep çok olunca, talep çok olunca ortaklık senetleri piyasadaki azalımı e, az olduğundan dolayı ne yapacak? Piyasa değerleri artacak. Bu bir iktisat kanunu. Bunu ben demiyorum hocalarım. Bunu ben demiyorum sevgili izleyiciler. Bu bir iktisat kanunu. Dolayısıyla eğer bir piyasada dolaşımdaki olan lot sayısı azalıyor, talep artıyorsa o zaman piyasa değeri de yukarı yönlü çıkıyor demektir. Şimdi evet, Borsa İstanbul'daki teknik olarak göstergemiz bu. Baktığımız zaman Euro tarafında kırklı seviyeleri geçen hafta görmüştük. O da neden kaynaklanıyordu? Euro dolar paritesindeki Euro'nun dolar karşısındaki tüm, yani para birimleri içerisinde Euro'nun değer kazanması alakalı bir durum idi. Türkiye'ye özel bir durum ya da bir kur şoku değildi. Dolar tarafına baktığımız zaman otuz altı yetmiş seviyesinde işlem görüyor. Altının onsu üç bin dolar gibi zirveyi gördükten sonra iki bin dokuz yüz seksen altı seviyesinde yatay bir şekilde işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Evet, peki hocam sizin geçen hafta dikkatinizi çeken neydi diye sorduğunuz zaman işte biliyorsunuz biz e, yayınlarımızda e, genel itibariyle e, yazıyoruz hangi şirketi analiz edeceğiz diye. E, burada da T A V Havalimanları'yla Coca-Cola devreye geliyor. O zaman bir de biz Coca-Cola'ya bir bakalım. Verileri yeni geldi. Geçen hafta çünkü çok ciddi yükselmişti. Ne yapıyorduk teknik tarafta? Hemen hazırlayalım tekniğimizi değerli dostlar. Bakın hacim artış, bakın hacim artışını görüyor musunuz? Alım artışı devam. Burada bir artıyı koyduk. Şimdi hareketli ortalamanı iki tane hareketli ortalama koyacağız. Bir sekiz, bir de on üç yapacağız. Bir daha ekleyelim şöyle. Hemen şunu sekiz yapalım. Şunu da on üç yapalım. Bunlar neydi? Fibo seviyeleriydi. Baktığımız zaman karşımıza ne geliyor? İkisi de bakın şurada. Şunu da hatta biraz kırmızı yapayım gözüksün. sekiz günlük çünkü benim için kritik bir yer. Burada da uymuş. Biraz da kalın yaptığımız zaman evet bakın geldi mi geldi. Gördünüz mü? sekiz günlük hareketli ortalama on üçü kestiği andan itibaren yukarı hareket etmiş ve şu an itibariyle ne, ne yapıyoruz? Destek ve direnç noktalarına baktığımız zaman da destek bizim için şu on üç günlük ortalama dediğimiz elli dört otuz bir. E, e, hatta önce destek elli beş on altı, sonra elli dört otuz bir günlük tarafta. Peki hocam, peki e, bizi şöyle yukarıdan aşağı bir Fibo çektiğimiz zaman da Fibo neydi? Hemen şöyle Fibonacci, bunlar destek seviyeleri, hop en dibi olarak attık. Şunu da uzat dersek sola doğru ayarlardan hemen şöyle sağa doğru genişleteceğiz. Şöyle yapalım. Evet, karşılığında koyduğumuz zaman süper. Evet hocalar, nereye gelmiş burada? sıfır elli seviyesinde tam böyle fiyatların şımaracağı nokta neresiydi? Şu sıfır altı yüz on sekiz. Tabii sıfır elli üzerinde de bize ne yapacak? Yine destek olarak, ara destek olarak karşımıza çıkacak. Peki hocam ne görüyoruz biz burada? Bakın burada ne görüyoruz? İlk başta geçeceği yer neresi? elli sekiz altmış beş. Sonra da neresi? altmış bir seviyesine kadar burada görecek. Ki bunu daha öncelerde görmüş mü? Görmüş. Peki hocam bu teknik manada böyle. Burada tam bunlar varken tam havalimanlarını da açalım. Tam havalimanları da gelsin. Bakın burada da yine aynı durum söz konusu, görüyor musunuz? Hacim biraz artıyor. sekiz günlük ortalama on üç günlük ortalama kesmiş. Günlükte iki yüz elli üç nokta yetmiş yedi desteğimiz. Ondan önceki desteğimiz iki yüz elli yedi nokta yirmi. Peki hocam, peki hocam yine bir Fibo çekelim. Zirveden şöyle, şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz üzere yine sıfır elli direnç olarak iki yüz altmış altı bir direnç, sonra da iki yüz yetmiş iki burada beklediğimiz seviye diyebiliriz. Umarım bizim istediğimiz gibi olur.
Peki hocam, temel bizi destekliyor mu? Önce Coca-Cola ile başlayalım. Temelde bakalım. Kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor mu? Ödüyor. Sıkıntı yok. Paramız likit mi? Likit. Dolayısıyla Coca-Cola ile ilgili mali bir endişe yaşamalı mıyım? Hayır, yaşamamalıyım. Peki hocam, peki hocam faaliyet etkinliklerine bakalım. Bir kayıp var mı? Boykot uygulanıyordu bu firmaya biliyorsunuz. E, baktığımız zaman otuz günlük alacak sürelerini talep azaldığı için kırk beş günde tahsil etme, yani piyasayı destekleme unsuruna gitmiş. elli beş günlük stokta bekleme durumu altmış beş günlük gayet normal. Borç ödeme süresini arttırmış, demiş ki ağırlığını koymuş. Ben demiş Coca-Cola'yım. Önceden yetmiş iki günde ödüyordum. Piyasa kötü, yüz dört günde öderim demiş. Yani tedarikçilerine bunu söylüyor. Tabii nakit çevirme süresi bu manada iyi gelmiş. Nasıl? on üç nokta altmış dörtten altı nokta on sekiz. Bu faaliyetlerini doğru yönettiğinin göstergesi. Satışlarına nasıl yansımış? Bakalım hocalarım satışlarına nasıl yansımış? Satışlar konusunda da biliyorsunuz boykot edilen bir firmaydı. yüz kırk beş milyardan evet yüzde altılık bir düşüş var. Satışların maliyetine baktığımız zaman aynı oranda bir düşüş olduğunu görüyoruz. Karlılığa baktığımız zaman net dönem karlılıkta da yarı yarıya bir düşüş olduğunu, demek ki boykot işe yarıyor. FAVÖK tarafında baktığımız zaman da düşük de olsa biraz e, düştüğünü görüyoruz. Öz kaynaklar tarafında baktığımız zaman durumun gayet ideal olduğunu görüyoruz. Burada bir biliyorsunuz bedelsiz sermaye arttırım vardı. Önceden iki yüz elli dört bin iken şimdi iki milyon yedi yüz doksan sekiz bin adet seviyesinde gözüküyor. Peki defter değeri ne hocam? altmış bir milyar seviyesinde. Piyasa değerine baktığımız zaman tam defter değerinin yaklaşık iki nokta sekiz katıyla işlem görüyor. E, baktığımız zaman burada perakende şirketinde ortalamalar bu seviyede. Piyasa çarpanlarını da açalım şöyle. Piyasa çarpanlarına baktığımız zaman sadece bugün Coca-Cola'yı inceleyip bırakacağım. Bilginiz olsun. Evet. Neydi? Şurayı almıyorduk. Bura. Bizim için gösterge bura. Yeşil olan piyasa değeri, defter değeri. Şöyle yapalım hatta tam gözüksün. Görüyor musunuz? Zirve, zirve beşmiş. Şu anki geldiğimiz nokta dibi iki otuz altı. Şu an geldiğimiz nokta üç seviyesinde. Tabii buraya ne yapacağız? Buraya artık e, şu seviyesine dört seviyesi ne beklenti söz konusu olabilir. Çünkü satışlar devam ediyor. Karlılık devam ediyor. F D FAVÖK tarafına baktığımız zaman bence e, perakende şirketi için iyi bir oran diyebiliriz. İyi bir para üretimi diyebiliriz. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman karlılık yükseldiği için bunun yükseldiğini söyleyebiliriz. on sıfır dokuz. Peki hocam, peki hocam fiyatlamayı ideal değere nasıl ulaşacağız? Değerli izleyenler, hep birlikte buradaysanız size piyasa değeri, defter değerinin görece ortalama seviyesine geldiği zaman fiyat, gerçek fiyat değerlemesi ne olacak? Bunu göstereceğim. Bakın piyasa değeri, defter değeri. Piyasa değerimiz neydi bizim? yüz altmış bir milyar seviyesindeydi. yüz altmış bir milyar seviyesindeyken üç sıfır bir. Şimdi yapıyoruz. Yapacağımız gereken şu. Hesap makinesini açıyorsunuz. yüz altmış bir milyar bölü üç diyorsunuz.
Ne yapıyor? Bizim bu bulduğumuz rakam aslında öz kaynak değerimiz, defter değerimiz. Ne diyoruz biz hocam? Ne diyoruz? dört ile değerlenecek diyoruz. Bakın burası dört. Zirvede bu. Eylül ayına kadar dört oluyor. Hatta şöyle baktığımız zaman e, Nisan ayından ki burada aslında boykot uygulandı. E, on dokuz Temmuz iki bin dörde kadar beşe kadar çıkmış. Yani bu seviyeden artık yukarı yönlü bir kademe yukarı çıkıyor. Neyse biz beş almayalım, dört alalım. Bulduğumuz bu elli üç nokta altmışı dört ile çarpıyoruz. Klasik matematik işlemi. Diyorum ki bu artık iki yüz on dört milyar piyasa değerine ulaşabilir. Peki hocam iki yüz on dört milyar piyasa değerine ulaştığı zaman bir adetin, bir adetin, e, bedeli ne olacak? Hemen onu söyleyelim size. E, şuradaki ödenmiş sermayeyi böleceğiz. Bir adeti bulacağız. Ne bulmuştuk biz piyasa değerini? iki yüz kaçtı? iki yüz hesap makinesini kapatmışım. Hemen tekrar hesaplayalım. Normal piyasa değeri bölü üç çarpı dört diyorduk. iki yüz on dört milyar. Evet, iki yüz on dört milyar piyasa değeri var. Yani olmasını bekliyoruz. Peki bir hissenin olması gereken bedeli nasıl hesaplayacağız? Şu ödenmiş sermayeyi böleceğiz. Evet, elimde ne var? iki yüz on dört milyarlık bir e, piyasa değeri var. Ben bunu iki nokta yedi milyona böleceğim ve bir adet hissenin ideal değerini bulmuş olacağım. Hemen bölelim. Bölü iki nokta yedi dediğim anda ortalama seksen T L'lik bir ideal değeri gözüküyor. Bunu ben piyasa değeri defterlerindeki ortalama çarpanına göre ideal değeri hesaplayarak yaptım. Peki başka firmalar ne demiş? Hemen firma tahminlerine bakıyorum. Bakın daha yeni yeni biz ne bulmuştuk hocalarım? Biz yetmiş dokuz bulmuştuk değil mi? Bakın tacirler ne bulmuş? seksen bulmuş. Hem de altı Mart'ta açıklamış. Yani yakın tarih. Hemen bakalım. Evet. İntegral ne bulmuş? yetmiş altı bulmuş. E, Garanti B B A ne bulmuş? beş Mart'ta yapmış. yetmiş beş bulmuş. Mevcut fiyatından yüzde otuz üstünde, yüzde kırk üstünde seviyelerde. Hatta Gedik Yatırım beş Mart'ta seksen dört T L bulmuş. kırk beş nokta doksan üç endeks üstü getiri demiş. Sevgili izleyenler, dolayısıyla bulmuş olduğumuz piyasa değeri defter değeri çarpanının dört olması durumunda işte Coca-Cola'nın seksen T L'lik bir fiyat, yetmiş, e, yani yetmiş altı T L'lik bir fiyat, ben değil bütün firmalarda bunu bulmuş. Ama neye bakıyoruz? Biz rasyonel yatırımcıyız. Elimizde ne var? Elimizde vadesiz, şey özür dilerim, vadeli risksiz faiz getirisi var. Buna kadar yıllık bazda bir gün banka götürdüğünüz zaman yüzde kırk yapar. Peki şu hesaplamalara göre hala yatırım yapılabilir seviyede miyiz? Yani bu Coca-Cola için söylüyorum. Senin beklentin yüzde kırk ve üzerinde olması gerekmez mi? Çünkü ben bunu zaten bankadan alıyorum. Öyle değil mi? Eğer orta vadeli, uzun vadeli bakıyorsanız bu şekilde bakacaksınız. Kısa vadeli de bakıyorsanız alıp satmayla siz bunun işin ticaretini yapacaksanız eğer o zaman ona bir şey demem. Ama orta ve uzun vadeli bakacaksanız da işte sizin karşınızdaki en büyük engel Vadeli mevduatın getiri oranı. Vadeli mevduat getiri oranı bugün itibariyle yüzde kırk olduğundan dolayı buna orta ve uzun vadede bakamayız. Ama kısa vadeli de bunun hem hacimsel hem momentumu hem R S I'yi hem de diğer ortalama maliyetleri kısa vadeli de alım yönündeki işaret olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu ne? Bu bizim, e, öngörümüz. Bu bizim öngörümüz olduğu için de, e, burada bu stratejilerle, yani bizim söylediğimiz bu stratejiyle yatırım yaparsanız zarar edebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Evet, bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli izleyenler, kıymetli dinleyenler, yarın yine saat dokuzunu gösterdiği zaman sizlerle birlikte olacağım. Ne diyoruz? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.